Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte origami yöntemini kullanarak kuğu yapacağız. Bunun için bir tane kare kağıda ihtiyacımız var. Kare kağıdınızı büyük tutun. Çünkü kuğu yaptığımızda büyük olunca görüntüsü gerçekten daha güzel olacağını düşünüyorum. Ama benim elimde A4 kağıdından oluşturulmuş bir tane kare var. Gördüğünüz gibi. Siz elinizden geldiği kadar varsa imkanınız daha büyük bir kağıtla yapabilirsiniz. Şimdi ben başlıyorum origami yapmaya. Bunu çapraz uçlar üst üste gelecek şekilde çizgi oluşturacağız. Şu şekilde katlıyoruz. Daha sonra burayı açıyoruz. Gördüğünüz gibi hizamız belli oldu. Şimdi şu uçtan tutup ben bu tarafa doğru burayı katlama yapacağım. Yani şu şekilde. Bunun gibi burayı da bu tarafa doğru katlıyorum. Düzgün bir şekilde katlıyoruz. Burada da hizamızı oluşturduk. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Daha sonra buraları böyle içe doğru katlıyoruz. Katlama yaptığımız şekilde yani. Gördüğünüz gibi. Bunu şu şekilde ters çeviriyoruz. Şu fazlalık kısmı şu hizayla şu hizayı baz alarak, yani şu uçla şu ucu baz alarak buradan bir tane hiza oluşturacağız. Altta zaten kıvırdığımız yerlerin hizası belli oluyor. Şöyle bastırdığımızda görüyorsunuz. Şimdi geriye doğru katlıyoruz. Bunu bu çizginin üzerinde tutarsak burası düzgün bir şekilde katlanmış olacaktır zaten. Şöyle tutuyoruz oranın üzerinde. Bakın.
Düzgün bir şekilde katlamasını yaptık. Daha sonra bu geriye doğru katladığımız kısmı bu uçtan buraya bir kere katlıyoruz. Şöyle. Burada hizamızı oluşturduk. Burayı açıyoruz. Şu oluşan hizamızdan buraya doğru bir katlama yapıyoruz. Yani şu şekilde eşitlendi. Gördüğünüz gibi bunu da yaptık. Sonrasında bu kısım içte kalacak şekilde, yani buradan geriye doğru bir katlama yapıyoruz. Şu şekilde. Daha sonrasında şu kısmı bu tarafa doğru biraz çekeceğiz. Yani şuradan tutuyoruz. Şöyle. Burayı biraz çekiyoruz. Gördüğünüz gibi çekiyoruz. Göz kararı bunu bu şekilde ayarlayın. Bunu yaptıktan sonra bakın şuraları şöyle bastırarak hizasını oluşturuyoruz. Şöyle. Bunu da yaptık. Daha sonrasında bakın arkadaşlar, şimdi şurası, bakın bunun bu ortası kapalı. Görüyorsunuz. Şura. Buraya çevirdiğimizde burası açık. Açık olan kısımdan o kapalı olan kısma doğru bir kere daha katlama yapıyoruz. Burayı katladık. Aynısını bu tarafa da yapacağız. Şu şekilde. Bunu da yaptık. Gördüğünüz gibi katlamamız tamam. Daha sonra şu uç kısmından şu uç kısmına doğru bir kere katlama yapacağız. Şöyle şurayı biraz esnetiyoruz. Şu şekilde katlıyoruz.
Şöyle şurada hizamızı belirgin hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında bakın. Hizamız şurada belirgin halde. Şöyle görün. Şu üst taraftan şu alt tarafa doğru bir tane çizgi oluşturacağız buradan. Yani katlama yapacağız. Bunu yaparken kalem de kullanabilirsiniz. Hani kalemle de çizebilirsiniz. O daha rahat olabilir belki. Ben şöyle katlamamı yapıyorum. Gördüğünüz gibi katlamamız yapıldı. Şimdi bura o kapalı olan kısımdı. Burada arası açık olan kısımdı. Arası açık olan kısmı açıyoruz şöyle. Şu katladığımız yerlerden böyle geriye doğru kıvıracağız. Yani şurayı şuradan böyle içeriye doğru arkadan bastırarak içeriye doğru şu şekilde ittiriyoruz. Burayı arkaya doğru kıvırıyoruz. Burayı da şöyle arkaya doğru kıvırıyoruz. Şöyle hizamızı belirgin hale getiriyoruz. Bunu yaptıktan sonra şuradan hizalarak, yani şurayı hizalarak bunu bu tarafa doğru katlıyoruz. Şu şekilde. Burada diğer hizamızı oluşturuyoruz. Oluşturduk. Bakın şurada. Daha sonra burayı açıyoruz. O hizalardan, yani şu hizalarımızdan gördüğünüz gibi içe doğru katlıyoruz. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra şurada iki tane kanat var görüyorsunuz. Bunu bir tanesini açıyoruz. Daha sonra bunu göz kararı, yani şurayı bir, iki tane çizgi atın, 3'e böldüğünüzü düşünün. Hemen hemen o hizalarda yani. Böyle göz kararı ayarlıyoruz. Şöyle bir katlıyoruz içe doğru. Sonra şurada biraz miktar bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi oradan geriye doğru katlıyoruz.
Bunu da yaptıktan sonra bu açtığımız yeri tekrar geriye kapatıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra şurayla şuranın ortalarından şu şekilde bir katlama yapıyoruz. Yani şuraya tam dik olacak şekilde. Bunu yaptıktan sonra burayı açıyoruz. Bakın şurada hizamız oluştu. Şöyle göstereyim. Sonra burayı açıyoruz. O hizanın oluştuğu yerden şöyle içeriye doğru tekrar katlama yapıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi onu da yaptık. Şu üstleri eşitliyoruz. Kıvırırken bazen kayma olabiliyor. O yüzden düzeltme gerekebiliyor yani. Bunu da yaptık. Daha sonrasında şuradan şuraya doğru, yani şu tırnağımın ucuna doğru bir tane kıvrım yapacağız. Şöyle. Şu arada biraz boşluk kalacak. Bakın. O şekilde yapıyoruz. İyice hizamızı belirgin hale getirdik. Sonra açıyoruz orayı. Daha sonra şu üstlerden açıyoruz. Tabii şurayı da açıyoruz hafif. Bunu içe doğru kıvırıyoruz. Burayı da şöyle kapatıyoruz tekrar. Bunu yaptıktan sonra biraz kaldırabilirsiniz. Şöyle. Burada gagası biraz uzun kalmış, görüyorsunuz. Bunu biraz içeriye doğru katlayabiliriz veya ucundan kesebiliriz. İkisi de olabilir. Şöyle. Bunu yaptık. Daha sonrasında buradan şu kısımdan şurayı baz alarak bir hafif bir kıvırma yapıyoruz. Şöyle. Aynı şekilde burayı da kıvırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra şurada bir tane yaprak, bir tane de burada var. Onları da böyle kıvırıyoruz. Burayı biraz açtırıyoruz. Şu sivri yeri de üstten içeriye doğru bastırıyoruz.
İsteğe göre burayı biraz kaldırabilirsiniz. Bakın bunu oynatma yapabilirsiniz burada. Size kalmış. Şöyle kaldırabilirsiniz. Aynı aşağıda da tutabilirsiniz. Size kalmış. Bu aynı şekilde buradaki ayarlamaları da yapabilirsiniz. Mesela burayı biraz yukarıya doğru kaldırtabilirsiniz. Tabi yırttırmadan. Dediğim gibi gagası biraz uzun kaldı bunun. Onu şöyle biraz içe kıvıralım. Böylesi biraz daha iyi. Şöyle. Şu şekilde kuğumuz hazır. Bu arada bunu mavi fon kağıdı kullanmak durumunda kaldım. Çünkü benim masamın rengi beyaz. Kağıt da beyaz olunca biraz anlaşılır olsun istedim. Ondan dolayı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.